YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük küçük herkesin severek tükettiği bir menü hazırlayalım. Tavuk dünyası menüsü. Buyurun hep beraber menümüzü hazırlayalım. Öncelikle bir kilo tavuk göğsümüzü kuşbaşından biraz daha büyük küp küp doğrayalım. Bütün etlerimi bu şekilde doğrayıp hazırladım. Ardından sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı köri. Köri inanılmaz tavuğa çok yakışıyor. bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz, iki diş rendelenmiş sarımsak ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar limon suyu sıkalım. Limon suyu sıkmamızın amacı etimizin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Sosumuzu güzel bir şekilde karıştıralım. Ardından etlerimizi ilave edip güzelce karıştıralım. Benim vaktim olduğu için bir gece önceden etimi soslayıp dolabımda dinlendirdim. Sizin vaktiniz yoksa üç dört saat önceden etinizi soslayıp mutlaka dolapta dinlendirin. Bu sayede daha lezzetli bir et ve daha yumuşak bir et elde etmiş olursunuz. Üzerine streçle kapatıp dolabıma koyuyorum. Etlerim çok güzel görünüyor. Çok güzel sosunu çekmiş, yumuşacık. Önce karıştırıp daha sonra pişirmeye geçebiliriz. Pişireceğimiz tavamıza üç dört yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave edelim.
Yağımız kızdıktan sonra etlerimizi ilave edip bir tahta kaşık yardımıyla karıştırarak pişirelim. Tavuğumuz o kadar güzel sosunu çekmiş ki inanılmaz görünüyor. Çok da güzel kokuyor. Tavuğumuz suyunu saldı. Ocağımın küçük gözüne alıyorum. Suyunu çekene kadar pişirelim. Etlerimiz orada pişerken makarnamızı hazırlayalım burada. Makarna suyumuz kaynadıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve renk vermesi için bir tatlı kaşığı zerdeçal ilave edelim. Ardından yarım paket makarnamızı ilave edip yumuşayana kadar pişirelim. Makarnamız pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir rengi oldu. Suyunu süzüp soğuk suya tutalım makarnamızı. Tavuğum pişti bu arada. Güzelce kavurdum. Ardından yarım paket krema ilave edelim. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine yarım çay bardağı süt ilave edelim. Etimiz çok güzel pişti, yumuşacık, harika görünüyor. Sosu çok gibi gözükse de çok değil. Bu yemeği mutlaka sıcak servis etmeye çalışın. Çünkü soğuduğu zaman sosunu çekip kuruyabilir. Etimiz hazır. Şimdi makarnamızın sosunu hazırlayalım. dört beş yemek kaşığı sıvı yağı tavamıza alalım. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Yağımız eridikten sonra üzerine yarım paket kremamızı ilave edelim.
Kremamızı biraz pişirelim. Ardından süzmüş olduğumuz makarnalarımızı ilave edelim. Ben toplamda bir paket krema kullandım. Yarısını makarnada, yarısını da etimde kullandım. Daha çok soslu seviyorsanız makarnanızı bir paket krema kullanabilirsiniz. Ve yemeğimiz hazır. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Dışarı çıkmadan evinizde bu şekilde çok kolay, çok da lezzetli bir menü hazırlayabilirsiniz. Salatayı dilediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz, sevdiğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Menümüz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.